Mart ayı örnek sorularından 4. soruyla devam edelim. Bir marketteki ürünlere 6 haneli barkodlar veriliyor. Bu barkodları okumak için geliştirilen bir yazılımda tarayıcı barkodları okuyarak ana bilgisayara gönderiyor. Bilgisayar barkoddaki numaraları sağdan sola doğru sırasıyla 3'ün doğal sayı kuvvetleriyle çarpıyor ve elde edilen sayıların toplamını bu ürünün takip numarası olarak belirliyor. Evet, hemen örneğimizi inceleyelim. Şu yönde gidecek. Birinci sayı 1 çarpı 3 üssü 0. İkincisi 1 çarpı 3 üssü 1. Üçüncüsü 2 çarpı 3 üssü 2 şeklinde devam ediyor. Buna göre bu markette aşağıdaki barkoda sahip ürünlerden hangisinin takip numarası 37'dir? 3'ün katlarını düşünürsek 37'den küçük 3'ün katı olarak ne var arkadaşlar? 27. Hemen 37'nin 27'den 10 fazla olduğunu görüyoruz. Onun da 3'ün katlarından en yakın, yine 3'ün kuvvetlerinden en yakın 9 var. Bir de 1 var arkadaşlar. Yani hepsinin toplamının 37 olduğunu görüyoruz. O halde bunu hangi basamağa yazmalıyız? 3 üzeri 0. 9'u 3 üssü 2. Bunu ise 3 üssü 3. Hepsinin de katsayısı 1 olmalı. Çünkü bunu herhangi bir sayıyla çarpmamış, doğrudan yazmış. 3 üzeri 3'ten sonrasında ise herhangi bir sayı olmamalı. Buradan şıklardan gidecek olursak 3 üzeri 3'ten sonra sayı var. Burada ise 2 var. Bunu da eliyoruz. 3 üzeri 0, 3 üzeri 1'de hiçbir sayımız yok gördüğümüz gibi. 3 üzeri 2 ve 3 üzeri 3. O halde doğru cevabımız C seçeneğidir.